Dünya neyi konuşuyor? Biz ne yapacağız? Bu şehri, bu ülkeyi daha dirençli haline nasıl getireceğiz? Bununla alakalı yaptığımız çalışmada bir SWOT analiz bu aslında. Bunun için bu Sendai dediğimiz afet risk azaltma çerçevesi, bu dünya toplandı. Büyük bir küresel ısınmayla birlikte dünya risk haritası var. Burada Sendai'de yapılan toplantıda neyi azaltmamız gerekiyor? Azaltmamız gereken şeylerden bir tanesi, en önemli şey can kaybı. Çünkü insanların canı, malı, ailesi hepsi bize emanet. Azaltmamız gereken şey buradan etkilenen insan sayısı, azaltmamız gereken şey buranın ekonomik kayıpları ve azaltmamız gereken şey buradan olacak altyapıyı etkileyecek afet zararları. Burada bizim en büyük farkımız deprem master planını dört yıl boyunca çalışmıştık. Statik hazırdı. Mikro bölgeleme de çok hızlı yapıldı. O yüzden bizim e, Gaziantep Büyükşehir'de İslahiye ve Nurdağ'ın İmar Daire Başkanlığımız bakanlıkla elindeki bütün bilgileri paylaşınca neresi sert zemin, neresi buna uygun, yeni Nurdağ, yeni İslahiye nerede kurulacak? Özellikle TÜBİTAK'ın çıkardığı zemin etütleri bizim açımızdan çok önemliydi. Bunu hızlı verdiğimiz için de bu kararlar hızlı bir şekilde alındı. Normale, normal düzeye dönüş ve iş yaratılması şu anda en önemli kısım. İki ilçemizde de küçük esnafın hızlı bir şekilde hayatını normalleştirmemiz gerekiyor. Küçük sanayi hızlı bir şekilde yapılıyor. Nurdağ'ında galericiler en önemli sorun, yerini belirledik. Bu mecliste de şimdi İmar Komisyonu'na getirdik. Galericilerin yerini kümeleştirerek yapıyoruz. Ee, özellikle İslahiye tarafında da organize sanayinin büyümesi çok önemliydi. yedi milyon metrekare yeni organize sanayi Cumhurbaşkanı kararnamesiyle çıktı ve iki tarafta altıncı bölge, Araban'da dahil altıncı bölge, altıncı bölge teşvik demek, e, yatırım ortamının hızlı bir şekilde iyileşmesi demek. E, kamu binaları ile ilgili de her bakanlık kendi kamu binası ile ilgili kısmı hızlı bir şekilde programına aldı. E, ve bununla ilgili kısım çalışılıyor. Burada tabii psikososyal destek en önemli kısım. E, daha da önemlisi olan iki tarafta e, biz kendi e, psikososyal destek bölümümüzün Sanko Üniversitesi'nin Tomurcuk Projesi'nde tespitimizde iki tarafta e, yaklaşık annesiz babasız, annesiz babasız kalan beş yüz çocuğumuz var. Bu olağanüstü bir sayı. E, bizim her bir çocuğumuzun Tomurcuk Projesi'ne göre alıp e, onların yaşamını e, her noktada desteklememiz, iyileştirmemiz, onlara anne baba olmamız ve onları her türlü desteği vermemiz gerekiyor. Endüstriyel ekonominin yeniden yapılandırılması, orada tarıma dayalı ekonomi, yeşil ekonomi, tarım alanında biz alanlarla ilgili çalışmaları hızlandırıyoruz.
Ee, işte tek yürek e, çarşısından tutun eğitim desteğine bugün beş yüz puan alan çocuğumuz Ömer oğlumuz İslahiye'den çıktı. Anne baba öğretmen, evini ziyaret ettiğimiz zaman şunu söyledi: başkanım, neye ihtiyacımız varsa çok hızlı destek aldık. Hem Milli Eğitim hem Gaziantep Büyükşehir hem ilçe belediyelerimiz soru bankasından deneme sınavına, mesela orada memur kenti kurduğunuz için öğretmenler çok hızlı geri döndü dediler. Öğretmenlerin çok hızlı dönmesi demek eğitimin çok hızlı normalleşmesi demek. Eğer siz o memur kenti kurmamış olsaydınız bu öğretmenler çok hızlı dönemez ve biz bu psikolojiyi atlatamazdık. Şu anda İslahiye ve Nurdağı'nda üniversite sınavına giren, daha doğrusu bütün sınavlara giren çocuklarımız e, beklenen başarının üzerinde bir başarı gösterdi. E, çok hızlı GASMEK'leri oraya kurduk. Merkezde verdiğimiz bütün destekleri oraya yaptık. Şu anda yaz okullarında merkezde ne yapıyorsak İslahiye ve Nurdağı'nda da aynı şeyi yapıyoruz. Geleneksel yapı örnekleriyle altı bin beş yüz seksen dokuz tane elimizde bizi biz yapan, bizi e, antik kentleriyle, e, Roma döneminden Hitit dönemine, İslam medeniyetine her birinin elimizdeki en büyük hafızası olan eserlerimiz e, bu halde. Bu da üzerimizdeki en büyük vebal ve hızlı bir şekilde bunların yapılması gerekiyor. Görüyorsunuz. Kurulumuz burası, bilim kurulumuz. E, alınan kararlar, bilimsel kurulun yaptığı çalışmalar. Burada cam güvenliğini sağlamamız gerekiyordu. Hemen KUDEB tarafından cam güvenlikleri sağlandı. Etrafı çevrildi. Ee, özellikle yapısal güvenliği temin etmek, taşları korumak gerekiyordu. Hırsızlık açısından, bu taşların önemi açısından yapısal güvenliği temin ettik. Yapısal güvenlik çalışmaları yapıldı. Yazıt ve kitabelerimizdeki durumumuz, şev güvenliklerini sağladık. Kale höyüğü arkeolojik çalışmalarını başlattık. Belgeledik. Bunların hepsini kent arşivinde belgelemelerini yaptık. Kent konseyinde bilgilendirmelerini yaptık. Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu Müdürlüğü ile altyapıyı oluşturduk ve bunlarla alakalı kısımda bir koordinasyon merkezi kurduk. E, deprem müzesi ile ilgili de şöyle bir çalışmamız var. Nurdağı'nda yaklaşık elli dönüm alanı çevirdik. Çok çabuk unutuyoruz. Neden bu kadar can gitti? Ne kadar, neden bu kadar çocuk yetim ve öksüz kaldı? Ee, bir inşaat mühendisliğine başlayan bir çocuğun gidip staj eğitimi göreceği dünyanın en iyi deprem müzesini kurma iddiamız var. O yüzden bir Japonya gezimiz var. Japonya'da yapılanı göreceğiz. Hızlı bir şekilde burada dijital altyapıyı da kullanarak dünya deprem tarihi, kara depremler içerisinde bunun önemi olmaması için alınması gereken tedbirler, bununla ilgili kısımda çalışmalarını tamamlıyoruz.